Şuraya bir dakika. Şöyle geç.
Hı hı.
<laughs> Bugün seninle birlikte cumartesi günü vlogu yapıyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün cumartesi.
Hello.
Maalesef sokağa çıkma yasağı, karantina var. Biz evin bahçesindeyiz. Hava güneşli. Normalde bugün soğuk olması gerekiyordu değil mi?
Ama buz gibi.
Haberlere göre bugün e,
Benim parmaklarım dondu.
ben çalıştığım için e, parmaklarım donmadı arkadaşlar.
Sıcak biraz.
Ellerimde eldiven vardı. Süheyla'nın parmakları donabilir. Telefonla oynuyordu boş boş.
Telefonla oynamıyorum.
Ben de bu sene ilk defa, hayatımda ilk defa bilgisiz bir şekilde gülleri budadım. Bunlar kocaman kocaman olmuştu. Çok da fazla budamamaya çalıştım. Ee, baston gül olduğu için istedim ki böyle çok çok açsın. Ağaçları bazı ufak dallarını kestim. Bu şekilde budadım. Upuzundu bunların. Kocaman kocaman dalları vardı. Ağaçların alttaki güçsüz dalları kestim. Budama yaptım. İnşallah ağaçları ve gülleri kurutmam. <laughs>
Bak cebimden ne çıktı.
Ne çıktı? Ojelerini temizlemen lazım.
Ya elimle şurada otururken kazıdım. Çıkıyordu yavaş yavaş.
Evet.
<laughs> Ben o ilk defa oje sürdüm. Onu da sen sürdün. Bak taş. Bu niye cebimde?
Hmm, fark ettik. Sana sormak lazım neden cebinde?
Duvarı kazıdım ben.
Ha evet. Süheyla biraz önce babasının atölyesinin dışına bir resim daha yaptı. Hatta onu da göstereyim size. Arkas şu an çok mutlu. Yazın burada biliyorsunuz. Burayı çok seviyor.
Gel. Gel.
Kapıları açalım da aşağı ineyim diye hevesle koşturuyor. Yazı burada geçiriyor Arkas biliyorsunuz. Burası büyük bir alan ve burada rahat. Ağaçların gölgesinde yatıyor. İstediği gibi koşturuyor. Kulübesi uygun.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Elimdeki otu çalmaya çalışıyor.
İstediği saatte giriyor çıkıyor. Ama kışın buraya almıyorum soğuk diye. Hatta bir de şu yüzden almıyorum. Şuraya Arkas inmediği için soğan diktim. Sarımsak soğan diktim. O yüzden içinde gezmesin diye kışın almıyoruz Arkası buraya.
Ama maydanozların içinde geziyor.
Maalesef. Ama onlar şey, baharda yenisini ekeceğim için önemsemiyorum. Aslında buraya da ekim yapabiliriz.
Şimdi mi?
Yazın şu bölgelerde hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çünkü burası çok gölge oluyor. Leylandiler, ağaçlar yapraklanıyor. Aşırı bir gölge oluyor. Ama şu karşı tarafa mazıların dibine biber dikebiliriz.
Yazın Arkas burada oturuyor biliyor musun?
Domates dikmek istiyorum. Güneş çok güzel olur burada ama kargalar yüzünden hiçbir şey.
Kargalarımız var ve Arkas var.
Arkas dokunmaz onlara ya.
Hı hı.
Arkasının ilgisini çekmiyor. En fazla yapacağı şey bir tane domates alıp yemek.
Evet, domates seviyor.
Evet.
Paşa gibi.
Hadi göster bakalım ne çizdin bize.
Şu taraftan gidelim gel. O taraf daha yakın.
Şurayı göstereyim size arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz?
Yarısı var yarısı.
Yarısı yeşil, yarısı sarı. Gübreleme yaptık baharda. Baharda demeyelim de havalar iyice soğumadan maalesef biraz erken yaptık. Bu da gübre yetmedi. Gübreli kısım yemyeşil, gübresiz kısım sapsarı. Hayvansal gübre kullandık.
Yakaladım.
Yakaladın mı? Hadi bakalım. Arkas, tuttu mu Süheyla seni? Ha ponçiğim benim. Tuttu mu, saçlar uzamış, gözlerinin önünü temizlememiz lazım. Gözleri açılsın. Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Gel. Arkas kucak ayıcı gibi bir şey.
Evet. Arkas çok çok zeki bir köpek arkadaşlar. Gerçekten Yorkshire Terrier'ler aşırı zeki.
Değil. Bizimkiler.
Bizimki çok zeki. Ve Guinness'i merak edenler, Guinness de burada. Şöyle göstereyim size. Guinness çok akıllı bir köpek. Şöyle bir sorunumuz var. Guinness bütün oyuncaklarını arkası atıyor ve oyuncaksız kalıyor. Ha oğlum. Burada ikisi oynuyorlar. Bu şekilde. Guinness. Atamadın mı oyuncağını ha? Bizimki de aşırı kıskanıyor Guinness'i sevdiğim zaman. Oy, ponçik. Bak bak Guinness'i seviyorum bak. Guinness çok tatlı. Gördün mü? Kıskanç seni. Seni kıskanç Arkas seni. Ah bak. Bakın ayakkabıyı çalmış. Arkası vermeye çalışıyor ama bu tarafa atamıyor tellerden dolayı. Söyle, görüyor musun?
Ne ayakkabısı?
Büyük ihtimalle Cumhur abinin ayakkabısı. Evet. Ne çizdin?
Çekileyim mi?
Heh?
Çekileyim mi?
Daha önceki çizdiğini göstereyim önce size. Buraya bir ejderha çizmiş. Bunu neyle çizdin? Biraz önceki gösterdiğin taşla mı? Cebimdeki taş dediğin. Göster bize.
Yerden buldum bir taş, herhangi bir taş.
Tırnakların kesinlikle güzel olması lazım. Böyle kirli gibi durmuş.
Ama daha demin evet evet.
Biraz önce yonttun değil mi onları? Ver bir taşı arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar taş bu şekilde.
Normal bir taş yani, yerden buldum.
Yerden bulduğu herhangi bir taşla çimentonun üstüne bu şekilde çizmiş Süheyla. Al bakalım. Sonra ne çizdin?
Ah! Böcük var.
Ne böcüğü?
Çekil ejderhanın üstünde.
Örümcek.
Kış.
Örümcek.
Örümceğe benzemiyor ki.
Nerede o?
Önünde ya anne.
Bir tür örümcek ya işte.
Çekirgeye benziyor. Çekirge.
Evet görelim. Ha. Bu bir at.
Yep.
Şey, satranç taşındaki at.
Evet, satranç.
Bunu da bundan çizdim.
Evet. Çok güzel olmuş bence.
Şey olduğu için bak.
Hmm.
Direkt böyle çiziliyor.
Ha.
Oyuyor yani bir nevi.
Boyanmamış çimento. Kolaylıkla çiziyor üzerine.
Evet.
Şu şekilde. Gayet güzel olmuş. Bence başarılı.
Kağıda beş yüz kere çizmeye deneyip çizemediğim şeyleri duvara tekte çiziyorum. Çok sinir bozucu.
Yani çünkü duvarda silme imkanın da yok. Silgi kullanamıyorsun.
Ama daha kolay çiziyorum. Tek daha tek de çiziyorum böyle uğraşmadan.
Bu gidişle Süheyla duvarlara resim çizen biri olacak, çıkacak her yere. Neyse ki evin dışı şey değil.
Aa.
Ya tüh.
Bunu düşünerek yaptırmış olamazsınız herhalde.
Yok. <laughs>
Tövbe yarabbi, ne çıktı içinden senin?
Kedi. Miyavla bir daha oğlum.
Anne. Ya yapma yapma.
Miyavla oğlum bir daha. Miyavla arkası miyavla. Bu sesi Süheyla öğretti biliyorsunuz değil mi? Kıh dedi köpeğe.
Çekil.
Şapşik.
Tamam, şimdi ne çizmem istersin bir dahakine?
Bilmem ki. Bir ejderha ve bir at.
Paşayı çiz.
Göbüşlü paşa.
He. Ya da arkası çizeyim şuraya.
Hmm, olabilir.
Bak burada önceki denemişim.
Arkasının neyini çizeceksin ki? Arkasının her yeri tüy. Gözü bile görünmüyor.
Bir tane top çizeceğim. İki göz bir burun. Tüylü bir şey böyle.
Bak öyle olabilir.
Bak burada önce deneyim yapmış. Olmamış.
Kim çizmiş onu?
Ben ben. Diyorum ya deneyim yapmışım olmamış.
Ha.
Oraya geçmişim sonra oraya.
Ha. İmza atmış bir de oraya. <laughs>
Atmaz mıydım?
Ha.
Desene senden başka şey var mı manyak duvarları boyayan?
Ne alakası var canım? Bence güzel olmuş. Baban duvara boyamadan içeride iş yapmaya kalkarsa sen de böyle çizersin yani. Normal bu.
Ha, şu tarafta da boş yer var değil mi?
Evet.
Ha, sanat yeri.
Ama orası boyalı.
Nasıl ya?
Evet, orası gri boyalı.
Bir dakika.
Bence yapma.
Boyamıyor ki.
Evet.
Gitti. Tutun.
Yavaş yavaş. <laughs> Ne yapıyorsun? Söyle. Arkası kezmelere çıktı. Arkasının arabası.
Ha.
Arkas? Ne yapıyorsun oğlum sen? Gezdiriyorum ablan seni. He? Gezdiriyorum seni. Pasaklım benim. Hakikaten gözlerinin önü. Yavaş kızım. Yazık. Söyle.
Ay kayıyor.
Devrildi, devrildi ablası. Hmm, ponçik. Yavaş sür. Bir anda tutunamadı.
Titriyor.
Korktu herhalde.
Hadi yavaş gidelim. <laughs> Aşağı yatıyor.
Akıllı başına geleceği biliyor. Arkas.
Özür dile. Özür dile ponçiğimden.
Özür dilerim.
Yazık. Arkas. Düştün mü? Ver patini. Düştün mü şey?
Buz gibi ısıt beni. Bu da soğuk.
Bir saat, bir saat önceki havaya bak, bir de şimdiki havaya bak.
Git gez. Git gez.
<laughs> Sersem ettin. <laughs> Bak gene binecek, akıllanmadı bak.
Binecek misin?
Binecek misin gene?
Binecek mi?
Binecekmiş ama dikkatli sür. Kaçıyor. Arkas kaç oğlum.
Arkası hayır. Hayır.
Kaç oğlum kaç kaç.
Kaçma, kaçma, kaçma anne.
Kaç oğlum kaç. Kaç kaç. Kaçtı, gördün mü? Akıllı, başına gelecekleri biliyor.
Sen beni sür. <laughs> Nasıl kaldıracaksın?
Arkas. Süheyla'yı düşürelim mi? Ha?
Kaçma. <laughs> Ya, bak bir de şey yapıyor bana. Hoppa. Ağırlaştı bu ya.
Büyüdü.
Hoppa. Ama hala kucağımda taşıyabilirim.
Ponçik. Boncuk boncuk boncuk. Boncuk boncuk boncuk.
Kulağıma şeyini soktu burnuna.
Bir saat önce güneşliydi hava ve bir saat sonraki havaya bak.
Güneş ısıtıyordu.
Ankara bu. Bu gece herhalde yine eksi onları falan görecek gibi. Dün gece var ya Süheyla. Şuradaki kombinin damlayan suyu var ya, buz tutmuştu.
Ben en son vurmuştum bir şey şuraya. <laughs> Bir tabakaya.
Evet. Şey, soğanların üzerini örttüm. Ne yapıyorsun?
Bak bakayım paşa orada mı?
Paşayla mı sohbet ettiriyorsun?
<laughs> Paşa nerede?
Kafesinde.
Duydun mu sesi?
Adınla <laughs> içeriden bağırıyor.
Paşa.
Adı geçti ya. Ses.
Paşa. Paşa.
Camı tıklat. Ne yapıyor hafiften? Ya da tıklatma. Aha.
Bu kim be? Nuri. <laughs> Merhaba.
Günaydın. Ayıcık uyanmış.
Ay yirmi küsür saatlik uykudan sonra.
<laughs> Helal olsun.
Evet, ayıcık kış uykusundan kalkmış.
Bir gün boyunca uyumuş.
Yok, istemiyoruz.
Vereyim bunu istiyorsan. Duruşa baksana. Ne yapıyorsun?
Hadi içeri gidelim. Hadi. Dışarı çok soğumuş çünkü.
Hadi bin. Bin çocuğum. Gidiyoruz.
Yavaş sür ama dikkatli sür.
Bu taraf oturdu. Tamam.
Tamam, evece arabayla götürüyor paşa. Şey, Arkas seni.
Ama ters paşa.
Paşa ile Arkas karışıyor. Bazen e, paşaya Arkas diyorum. Bazen de Arkas'a paşa diyorum. Ay o kadar soğuk ki dişlerim takırdamaya başladı. Arkas üşümesin, götürelim.
Arkas, oğlum sen arabaya mı bindin?
Ben ters sürmek de kolay. Bu senin yeni araban çocuk. Ben buna göstereceğim.
Korkuttun. Demin hafif devrildi ya, korktu. He oğlum, korktun mu sen?
Bir dakika, bunu nasıl döndüreceğim? Dur.
Dışarı nasıl soğudu farkında mısın?
Yok canım, da farkında
Arkadaşlar inanılmaz soğudu dışarısı.
Paşa, çıkmak ister misin?
Hayır. Paşa çok yaramaz.
<laughs>
İki gündür aşırı derecede bağırıyor. Bence biraz sakinlemesi lazım paşanın.
Ben dışarıyı kastetmiş.
Dışarıya mı? Ah, mümkün değil. Benim oğlum donar dışarıda, yazık.
Bu niye burada?
Nereye koymamı istersin?
Duydun senin sesini çıkaralım lütfen. Aa, soğuk. Buz gibi.
Arkadaşlar Ankara çok soğuk. Sıcak yerlerde yaşayanlar şanslı. Bu şekilde soğuk değildir büyük ihtimalle.
Ballı onlar, ballı.
Bayağı bir soğuk Ankara.
Soğuk mu?
Hı hı.
Ha. Alt tarafı burnumuz nefes alamayacak kadar donuyor. Ne soğuk. Ne olur paşayı çıkarayım ben. Paşa!
Çıkar, akşam oldu, nasıl olsa karanlıkta kaçamıyor.
Kaç!
Evet, bizim, bizim yaramaz afacan çocuk dışarıda, artık yaramazlık başladı.
Gel. Aşkım gel.
Çişini yaptı mı?
Aşkım. Bir tanem. Seviyorum seni. Hoş geldin. Çok yaşa çocuğum benim. Nurettin koş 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 koş. Çay getir aşkım. Anneciğim. Ne diyorduk başka? Bir tanem mi diyordu? Bir tanem. Bir tanem bilmiyorum.
Paşa? Evet, cici kuştu. Bakayım ne yapıyor.
Aşkım, cici kuş. Bu mu cici?
Sen de ona de.
Aşkım. Cici kuş. Cici kuşun ne olduğunu biliyordur umarım.
Cici kuşum benim dediğine göre biliyor. Evet arkadaşlar. Evde geçen zamanımızdan size kareler çektik. Bütün gün evdeyiz karantinada.
Buna geçiyor.
Hepinizin olduğu gibi biz de evdeyiz. Sadece bahçeye çıkabiliyoruz. Bu şekilde zaman geçiyor. Yoksa zaman geçmiyor. Artık bu karantinadan galiba toplum olarak hepimiz sıkıldık. İnşallah yaza doğru kurtuluruz. Tamamen kurtuluruz bu koronadan.
Çünkü yapacak bir şey kalmadı.
Hepimiz sıkıldık. Tüm millet olarak insanların hepsi sıkıldı bu karantinadan.
Çünkü Netflix'te izleyecek dizi kalmadı.
<laughs> Evde zaman geçmiyor.
<laughs> Başka hiçbir şey yok yani.
Sürekli internet başında da zaman geçmiyor.
Bir süre sonra artık aynı aktivite bilgisayarda sıkıyor. Yani farklı şey arıyorsun.
Evet. Kitap okuyoruz. Süheyla okuyor.
Yani geçmiyor. Paşa bile zaman geçiremiyor. Bizimle sürekli iç içe olduğu için artık sıkıldı.
Bizden bıktı.
Evet, bizden kurtulmak istiyor arada.
Seni anneanneme göndereceğim. Git anneannemde kal bir hafta. Ay aman be gitme, ben giderim.
Evet, kavga seansımız başlamış bulunmakta.
Bağırma. Ben bağırıyor muyum? Ben bağırmıyorum ama.
Hayır, ama göndereceğim dedin.
Bana ne? Ölecek mi bir hafta orada kalsa? Ölecek mi bir hafta? Sanki ne? Anneannem sana gül gibi bakar. Domates salatası yapar sana ya. Saf. Annemin vaat etmediği imkanları vaat eder o kadın sana ya. Ne ama?
Evet arkadaşlar, eminim sizler de sıkılıyorsunuzdur. Belki yani sizin de vardır bir paşanız, onunla tartışıyorsunuzdur.
Bağırma.
Süheyla ile Paşa bütün gün böyle dönüyorlar, çevriliyorlar. Paşa mutfakta yaşadığı için, Süheyla da mutfağı bol bol ziyaret ettiği için hep genelde bu şekilde geçiyor.
Kulağıma bağırma. Bağırma kulağıma. Bir dahakine ben de senin kulağına bağırırım.
Hava iyi olursa yine Arkas'la birlikte dışarıda oluyor, bahçede.
Değil mi?
Evde bu şekilde ya da kitap okuyor ya da bilgisayar başında. Sizler neler yapıyorsunuz? Sizler zamanınızı nasıl geçiriyorsunuz? Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Seni anneanneme göndereceğim. Hoşçakalın.